Kıyasla pek çok mesele çözülmüştür arkadaşlar. Pek çok mesele çözülmüştür. Ve İslam hukuku hükümlerinin pek çoğu kıyasla sabittir. Her ne kadar bazıları kıyasa reddetse de işte ilk şeytan kıyas yaptı. O topraktan yarattın Adem'i, beni ateşten, ateş topraktan hayırlıdır. Demek ki ilk kıyas yapan şeytan. Binaenaleyh kıyas batıldır derse de doğru değil. Kur'an-ı Kerim'de kıyas var. Kur'an-ı Kerim'de kafirler sordular, müşrikler dediler ki çürümüş kemikleri sen nasıl diriltecek Allah? Ölmüş insanları nasıl diriltecek? Ahiret gününde insanların hepsi diriltilecek. Halbuki çürüyüp gitti bunlar. Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah bulutlara emir verir. Bulutlar hareket ederler. Bir yere yağmur yağdırırlar. Orada otlar biter. Orası ölüyken diri olur. Aynı bunun gibi Allah bu kudret nasıl varsa onda ölmüş insanları da kıyamet günü diriltebilir. <clears throat> Demek ki kıyas, Kur'an, sünnet, icma ve kıyas bu dördü İslam hukukunun asli delilleridir. Bütün mezhepler bunu kabul ediyorlar. Bunda ittifak vardır arkadaşlar. Ben Kur'an sünneti kabul ederim diyen bir kere ehl-i sünnetten çıkar. Şimdi bunu biz nereden çıkartıyoruz? Bu sıralamayı nereden çıkartıyoruz? Hazreti Peygamber'in eshabından Muaz bin Cebel Yemen'e kadı olarak giderken Hazreti Peygamber dedi ki orada neyle hükmedeceksin? Nasıl hüküm vereceksin? Hem kadı hem tahsildar hem vali o zaman. Dedi ki kitabillah. Allah'ın kitabıyla. Kur'an